Sen bizde misin?
He.
Ha, sen köy.
Evet, burada biz bu alanda bir kazı çalışması yaptık. Böyle komplike bir mezar sistemi var. Bunun da ön cephesinde şurada boğa başı olduğunu düşündüğümüz bir kabartma ve boynuzları evet, geniş bir şekilde gelip sivri uçla bitmekte.
Boynuz kısmı. Yandakiler de
Şu kabartma bir boğa başı. Şu boğa başının kendisi muhtemelen zamanla aşındığı için detaylar kaybolmuş. Boynuzları görkemli bir şekilde verilip sivri uçla sonlandırılmış. Her iki boynuzun iki tarafında da sunak yerleri bulunmakta. Buraya gelen insanlar burayı ziyaret ettikten sonra sunumlarını buraya bıraktıktan sonra bir şey değil. Yani 1, 2, 3 ve
Ben
kabak ve niye bu acaba daha belli olmadı?
Olmaz bu. Ne yok ama bir oturun sen sofrayı Türkçe.
Gelmez.
Aynen.
Ne diyormuş?
Okutmuyor. Kiloş bir kiloş. Kiloş.
Çok ilginç bir mezar yapısıyla karşılaştık. Burada ilk kez bir boğa başı ve boynuzları bulundu ve yine yan kısımlarda Khamosorion tipli 3 adet mezar ve hemen yan kısımlarda sunu çukuru, sunu sütunlarının üzerinde sunu çukurlar bulundu. Bu da boğanın gücün temsilcisi olarak karşımıza çıkmakta ve bu mezarların koruduğunu düşündürmektedir. Bu bölgede daha önce buna benzer bir mezar çıkmadı. İlk kez böyle bir yapıyla karşılaştık. Milattan sonra 2. yüzyıla, yani günümüzden 1800 yıl öncesine tarihlenen bir mezar yapısı olduğu şeklinde düşünmekteyiz. Orhan.
Valla bu kazıyla ilgili genel bir röportaj alacağım ya.
Öbür tarafa Yusuf hazırlan, öbür tarafa sen yani şey.
Buyurun.
Kazıya verdiği desteklerden dolayı Sayın Valimiz Osman Varol ve Varol.